Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Dünya Savaşı'nın üçüncü Dünya Savaşı'nın bölümüyle karşınızdayım. Türkiye Türkiye Makedonya'ya dedi ki gel birleşelim. Bunu, Makedonya bunu kabul etti ve Türkiye'ye bağlandı. İsrail'e savaş açan Türkiye hemen tüm toprakları aldı ve Filistin'de ona teslim oldu. Lübnan'ı da aldı. Sonra Suriye ile büyük savaşa girdi ama bunu gören Amerika biraz daha ilerlersen ambargo uygulam dedi ve Türkiye vazgeçti. Yunan ve Fransa ile Amerika konuştu. Plana göre Fransa Türkiye'yi toprak alacak İtalya'yla ve bunu yapmak için hazırlandı. Ve Bulgar Makedonlar ayaklanmayla beraber bazı Makedonyonlar ama Türkiye buna dayanacaktı. İtalya Türkiye'ye geldi ve Muğla'yı, Burdur, Denizli, Aydın'ı aldı. Türkiye hemen ordu yollarken e, İtalyanlar Mersin, Karaman, Konya, Isparta'yı ve şeyi aldı. Kıbrıs'ı tamamen aldı. Türklerin ordusu gelmişti. Tam Ankara'yı ele geçirmişlerdi ki Türkler Türkiye geldi ve onları itmeye başladı. Öyle bir geldiler ki büyük İtalyanlar Kıbrıs'tan bile atılmıştı. Sadece Antalya ve Muğla'da kalmıştı ve savaş Türkler kazandı. Yunanlara savaş açıldı ve Yunanlardan birkaç toprak alındıktan sonra bitti. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay. Görüşme. Ve adalar alındı. Ve al, topraklar alındı. Bu videoda bu kadardı. Görüşmek üzere.